İsrail yapınca uyarı ateşi, Türkiye yapınca yoğun bombardıman. İsrail yılbaşından bu zamana kadar terör iddiasıyla Lübnan ve Suriye'ye kırk üç hava saldırısı düzenledi. Meşru gördükleri terör hedefleri arasında havalimanı, villa, şehir merkezi gibi yerler de vardı. Ancak Suriye ve Lübnan'ın uğradığı işgale ses çıkaran hiçbir kuruluş yok. Şimdilik İsrail'in gerekçe olarak öne sürdüğü B M'nin elli birinci maddesine, yani meşru müdafaa hakkına saygı duyuluyor. Peki söz konusu Türkiye'nin meşru müdafaa hakkı olunca yine saygı duyuluyor mu? Ne yazık ki hayır. Ankara, dokuz Ekim iki bin on dokuz tarihinde Suriye'nin kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik Barış Pınarı Harekatı'nı başlattı. Harekat kapsamında onlarca hedef yok edilirken altı yüz on bir terörist öldürüldü. O günlerde Arap Birliği Türkiye için işgalci diyor, NATO ve Avrupa Birliği de geri çekilmemizi istiyordu. Trump'ın A B D'si ise Türkiye'ye bir dizi yaptırım kararı aldı. Dönemin bakanlarından Hulusi Akar, Süleyman Soylu, Fatih Dönmez, Washington için artık kara kaplı defterdeydi. Yine bugün otuz bin aşkın Gazze'linin ölümünden sorumlu soykırımcı Netanyahu, terör mevzilerinin dağıldığı Barış Pınarı Harekatı için Türkiye'yi etnik temizlik yapmakla suçluyordu. Yorum sizde.